Arkadaşlar herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle evden bir video atayım dedim. Onun sebebi de şu arkadaşlar, normalde koyun sürüsünün içinden bir video atacaktım. Bugün çekip atacaktım. Ama bugün gerçekten aşırı derecede hava yağmurlu. Bu sebepten dolayı da arkadaşlar maalesef ki maalesef e, evde böyle e, sabahın köründe bir video atayım. Hem e, bu işe yeni başlayacak arkadaşlar, hem de gerçekten hani kapalı sistem, açık sistem, güdemem abi, güderim abi diyen arkadaşlar için bilgilendirici bir video olsun istiyorum. Arkadaşlar öncelikle hayvan sayımızı net olarak belli etmemiz lazım. Ee, hangi hayvanı yapacağız? Koyun hayvanı yapacaksak koyun hayvanda sayıyı bilmemiz gerekiyor. Biz aslında şunu kafamızda oturtmamız lazım. Öncelikle gerçekten biz bu işi yapmak istiyor muyuz? Neden bu arada? Ağzım istiyor muyuz? Ee, istiyorsak arkadaşlar öncelikle sayıyı belli etmemiz gerekiyor. Ee, sayıyı belli ederken de şu kriterleri unutmamamız gerekiyor. Ee, biz kaç hayvana kadar sahip çıkabiliriz? Şimdi bu işi hiç yapmamış, çok meraklı olan arkadaşlar genelde abi ben yüz tane, yüz elli tane, iki yüz taneye kadar bakabilirim dediğini biliyorum. İçinden şu anda onu diyorlar. Ama arkadaşlar o iş uygulamada maalesef ki öyle olmuyor. Hayvanlar refahını korumak zorundayız. Hayvanın e, beslendiğine emin olmak zorundayız. O yüzden yeni başlayanlar için ilk tavsiyemiz arkadaşlar bizim elli hayvan. Totalde elli hayvan. E, genç kardeşlerim genelde bana soruyorlar. Abi kaçla başlayayım, kaçla başlayayım? Arkadaşlar doğru bir rakam vermek gerekirse elli hiç bilmeyen için hem tecrübe açısından, hem bakabilmesi açısından, hem hayvanın sağlığı açısından, hem refah açısından, hem de para kazanmak açısından e, uygun bir rakam elli. Şimdi bu elli tane hayvanı aldık arkadaşlar. Ortalama şu anda hayvan fiyatları geçen seneye göre biraz artmış durumda. E, yüz bin gibi bir rakama aldık. İlk maliyetimiz yüz bin. yüz bini alıyoruz arkadaşlar, koyuyoruz buraya. yüz bin lira. yüz bin liradan sonra hayvanlarımız geldi. Artık biz bu işe soyunduk. Ee, ve bu iş üzerinde çalışacağız. Bu iş üzerinde profesyonelleşeceğiz. Öncelikle arkadaşlar bir veterinere ihtiyacımız var. Bize teknik anlamda yardımcı olabilecek bir veterinere ihtiyacımız var. Bu veteriner arkadaşlar genelde ticari veteriner olmamasına dikkat edin. E, ticari veterinerler e, Para odaklı çalıştıklarından dolayı hiçbir şey öğretmiyorlar. Bu işi gerçekten e, severek yapan, hakkıyla yapan e, bir adet veteriner abi, kardeş, artık neyse bulalım. Ondan işin püf noktalarını öğrenelim ki ilaca para vermeyelim. Çünkü kapalı sistem yapıyoruz. Her şeye para ver, veriyoruz e, ve verirsek kazanamayız. İşin özünü konuşalım. Kazanamayız. E, bunda da minimuma indirmeye çalışacağız. Dediğim gibi kapalı sistem yapacağız. Hayvan refahını arttıracağız. Hayvan e, sayımızı çoğaltacağız. Ama giderlerimizden e, ufak ufak kısıtlamalar yapacağız ve bunlar bizim cebimize kar olarak dönecek. E, dediğim gibi arkadaşlar, öncelikle bir tane veteriner. Yani veterinerin e, ticari olmaması çok önemli. Size işi gerçekten öğretmesi çok önemli. Veya bu işi dedesinden babasından e, bilen arkadaşlar genel anlamda zaten e, onlardan yardım alabilirler. yüz bin liralık bir sermaye koyduk ortaya. Şimdi bu yüz, yüz bin T L'yi arkadaşlar katlamak zorundayız. Peki nasıl katlayacağız? Hayvan refahının birincisi, hayvan refahını üst düzeyde tutmak zorundayız. Hayvan refahı üst düzeyde olursa ne oluyor peki arkadaşlar? Ee, on beş ayda iki doğum, doğum oranları, ikizleme oranları yüksek. Yani şu anda bir üç, bir dört, bir beş alamayan insanların yanında siz bir dokuz, iki almaya başlayacaksınız. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar, o insanlar aslında yıllar boyunca yanlış koyunculuk yapmışlar. Bu yüzden kapalı sistem diyoruz biz. Kapalı sistemdeki avantajımız hayvan refahını arttırmak, hayvan ömrünü uzatmak, bir hayvandan verim alabilmek. Neyse arkadaşlar, diyorum yüz bin lirayı katlamak zorundayız. Ee, bunun yüzünden de hayvan refahı, e, giderlerimizden hafif hafif kısmak ve bunu bir an önce paraya çevirmek. Peki bunu ne yapacağız? Şimdi normal şartlarda arkadaşlar bir hayvanın yemesi gereken ot miktarı, e, o otun içindeki protein enerji miktarı, bunlar çok önemli. Her e, Türkiye'nin belli noktalarında, belli noktaları haricindeki dağlarda, meralarda maalesef ki koyunlarımızın yediği otlarda koyunlarımızın günlük alması gereken ot miktarı, enerji, protein, e, vitamin maalesef bölgelerimizde bulunmuyor. E, bunun için ne yaparsanız yapın arkadaşlar. İsterseniz on saat güdün, isterseniz yirmi saat güdün. O hayvanlar, burada arkadaşlar biraz sabahta e, erken, o yüzden biraz uyku da basıyor.
O hayvanlar e, alması gereken ot miktarını alamadıklarından dolayı maalesef ki maalesef bugün yüzlük sürülerde yüz yirmi tane, yüz otuz tane kuzu alıyorlar. Benim için başarı değil. E, kendileri için başarı ise eyvallah, saygım var. Ama bizim buradaki amacımız yüzlük bir sürüden yüz doksan tane e, yavru alabilmek, kuzu alabilmek ki paramızı bir an önce çıkartalım. İkincisi arkadaşlar kapalı sistem. Yem rasyonları var. Bunları da anlatırım. Yem rasyonlarını arkadaşlar öncelikle hayvanın, bir hayvanın hani alması gereken her şey içinde bulunduran bir yemleme sistemi. Yani yoncası ayrı, saman ayrı vereyim, bir gün yonca vereyim, bir gün saman vereyim. İşte her gün saman vereyim, her gün yonca vereyim de olmuyor arkadaşlar bu işler. E, hepsini böyle karıştırıp verebileceğiniz bir sistem yani bu. E, bu hayvanın her türlü arkadaşlar hem vitamin ihtiyacını hem dışarıda bulamadığı şeyi hem de e, beslenmesi gerektiği kadar beslenmeyi anlatan bir e, yem karması mı diyeyim artık, öyle bir şey söyleyeyim yani, yem karması. E, eğer dediğim gibi yüz bin liralık bir sermayeniz varsa, bunu gerçekten hemen bir sene içinde çıkartmanız gerekiyorsa arkadaşlar kapalı sistemden başka çareniz yok. Çünkü kapalı sistemde yılda iki doğum, iki yılda üç doğum rahat rahat alabiliyorsunuz. İkizleme oranı arttırabiliyorsunuz. Bunlar haricinde de olması gibi, olması gerektiği gibi besliyorsunuz hayvanlarınızı. Yani bir hayvandan ortalama üç yıl verim alacaksanız arkadaşlar, bir hayvandan ortalama dokuz yıl verim alıyorsunuz. Ee, biz bu yüzden kapalı sistemi savunuyoruz. Kapalı sistem aslında anlatmak istediğimiz şey üreticimizin kazanması. Ama doğru bir şekilde kapalı sistem yapılıyor mu? Bu konuda da e, çok e, kötü örnekler var ülkemizde. E, çok iyi örnekler de var. Onu da söyleyeyim. E, doğru kapalı sistem yapıldığında, doğru yapıldığında arkadaşlar ellilik yani elli koyunluk bir sermayeyi bir sene içinde ikiye katlayabilir. Hatta üçe katlayabilir. E, veya hayvan çoğaltarak iki sene sonra, üç sene sonra sermayenizi üçe veya dörde katlayabilirsiniz. Arkadaşlar e, beni uzun zamandır takip edenler bilirler. Daha önce bir kanalım mevcuttu. Bu kanalda arkadaşlar koyunculukla ilgili yüz altmış yüz yetmiş tane video atmıştım. Daha sonra belli bir şeyler oldu ve YouTube kanalını kapatmak zorunda kaldık. E, şu anda yeni bir kanalımız var. Bu kanal. E, bizi takip etmek isteyen arkadaşlar edebilirler. Kapalı sisteme daha derin ineceğim konular var.
E, dezavantajları, avantajları, bunların hepsini size anlatacağım. E, görüşürüz arkadaşlar. Ya, abone falan olursunuz, yorum yazarsınız, aklınızdaki soruları yazarsınız. Ben her zaman buradayım. E, bu, bu çerçevede arkadaşlar bu kanalda e, elimden geldiği kadar da size yardımcı olmaya çalışacağım. E, ve tecrübe